Kahin nasıl görür? Çok merak ediyorum.
Kahin her zaman net göremez. İstihbarat kullanır. Bir gün bir bakarsınız köşede dileniyor. Ne kadar az yalan, ne kadar az günah çocuklarınıza da yansır bu.
Ne kadar tehlikelidir büyüler?
Bu tür şeyler büyülerin etkisidir. 3 büyü tehlikelidir. Ne kadar kötü düşüncelere hakimseniz büyü gelir sizi bulur.
Yüzeyden Derine programıyla yeniden karşınızdayız. Hoş geldik Bahar Sultan.
Hoş geldik tekrar, merhaba.
Merhaba. Efendim bu arada abone olmayı lütfen unutmayın. Ama abone olurken de lütfen alta mutlaka yorumlarınızı yazın. Ben geçen bölüm söylemeyi unutmuşum Bahar Sultan.
Evet.
İzleyenlerin yorumları çok önemli bizim için.
Bizim için çok değerli, evet lütfen.
Çok önemli. Efendim özellikle onu belirtiyoruz.
Evet.
Yorumlarınızla bize katkıda bulunursanız çok sevineceğiz. Ve bugün önemli bir konuyla başlayacağız. Kahin nasıl görür? Çok merak ediyorum.
Kahinin görmesi bilgi içerir, bilgi de insanlara faydalıdır.
Evet.
Nasıl ki hastalığın bitiş tarihini söyledim, bu çok fayda getirir. Kahin her zaman net göremez. Dediğim gibi yalan konuştuysa veya bir günah, küçücük bir günah da işlese veya bir bayan olarak ben diyeyim, yani çok açık giyinsem aylarca göremeyebilirsiniz.
Neden ama o yani açık giyindiğin, ya onun ne etkisi var?
Bu
Onu ben geçen sefer soracaktım ama.
evet, bu eski dönemlerden de gelen bir durum bu şekilde devam ediyor ve inanç sistemlerinde bu var. Şöyle söyleyeyim, yaradılış kaidesi.
Ha, kural meselesi.
Yüce Yaradan kuraldır.
Ha.
Kişi ne kadar kapalı olursa, kendini korursa o derece iyidir.
Okey. Anladım. Yani kahin olmak için özel bir öğretiye sahip olmak gerekiyor mu? Ya da ya mesela birisi durup dururken ben kahin olmak istiyorum, bunu nasıl öğrenebilirim der mi?
Üzüldüğüm mevzu bu. İnternette şimdi o kadar çok ben kahinim, ben müneccimim, ben falcıyım, ben cinciyim çıkıyorlar, insanları sömürüyorlar.
Evet ya.
Yine diyorum yine, isterse bana kızsınlar, isterse üzerime gelsinler. Kahin yıllar sonra ortaya çıkar ama tam çıkar. Öyle para kazanma heveslisi de değildir. Yani kahini kullanırlar. Dediğim gibi kahini istihbarat kullanır. Bir gün bir bakarsınız köşede dileniyor.
O kadar.
Gerçek kahin bu şekildedir. Gerçek kahin nasıl görür?
Dediğim gibi ruhlar farklıdır. Doğuştan da. Genler de bunu etkiler.
Hı hı.
Mesela bir sesleniş var, vahiy var. Seni en temiz kadından dünyaya getirdik denir Hazreti Muhammed'e. Hazreti Amine'nin soyunda yıllarca zina yapmamış kadınlar vardır. En temiz soy. Bakın bu ruhu etkiler, insanın kişiliğini etkiler.
Hmm.
Yani ne kadar temiz olursanız, ne kadar az yalan, ne kadar az günah çocuklarınıza da yansır bu. Çocuklar farklı doğar Bekir Bey. Bu genlerle geçer. Ne hareket yapıyorsak, benim bir duruşum bile çocuğuma yansıyabilir. Genlerin zekası vardır, hafızası vardır.
Evet.
Bugün bilim adamları bunları keşfetti. Yani tıp dünyası bunları her zaman anlatır.
Hı hı.
Genlerin hafızası var. Sizin bir duruşunuz, bir bakışınız babanızdır. Huyunuzun bir çalımı babanızdır.
Evet.
Yani kişiliği etkiler bu.
Ya bu peki yalan söylemek vesaire falan da genlerle geçebilen bir şey diyebiliyor musun?
Aynen geçer. Aynı şekilde aileden alınan eğitim ve genlerle geçen bilgi çocuğu şekillendirir.
Öyle mi? Benim en çok korktuğum şey o aslında. Buna bir kere daha tanık olmuştum, duymuştum.
Evet.
Yani eğer yani duyduğum hikayesinde bir dostumun hikayesiydi bu.
Hı hı.
Baba ciddi bir cinayet işlemiş. Yani kötü bir adam diyelim. Yani bu tür şeye çok yatkın bir adam.
Evet.
Çocuk da aynı şeyi yapıyordu.
Çocuğun doğumundan önce olay gerçekleştiyse bu o kişinin beynini, zihnini kurcaladığı için genlerini işliyor ve çocuğa da bulaşıyor.
Evet.
Aynı şekilde böyle devam eder.
Hmm. Çok enteresan ya.
Evet.
Peki kahinin yani nasıl görür dedik ya. Bunu görebilmesi için yani kahinin bir şeyleri görebilmesi için bir seans ve bir şey.
Tertemiz olması lazım.
O yetiyor yani.
Demin de bunu söyledim. Tertemiz olacak ve görebilme yetisi biraz da nasıl söyleyeyim, Yüce Yaradan'la arasındaki mesafeyi ayarlamasına bağlı.
Bir saati var mı? Mesela şu saat var değil mi?
Saati var.
Bu saat var.
Saati var. Özellikle astral seyahatin tayyi zaman, tayyi mekan kavramlarına da evet değinmiştik yüzeysel.
Hmm. Bunlara gireceğiz. Bunlara geniş bir değinecek. Evet.
Bunların da zamanı var.
Hmm.
Yani kahin her saat göremez. Ha şunu gör dediğin an göremez.
Anladım.
Yani onun belli şeyleri var, işlevleri var, belli zamanı var.
Özellikle Osmanlı'da padişahlar çok fazla kahin kullanmışlar. O kahinlerle
Tüm yöneticiler, tüm ülkelerin yöneticileri, sadece padişahlar değil.
kullanmışlar. Anladım.
Evet.
Evet. Peki Hayatımızda bir de büyü gerçeği var. Bir önceki programda da bahsetmiştik. Ne kadar tehlikelidir büyüler?
Şu anda siyasetçileri evet olur.
Ya mesela bir ölüme sebep olabilir mi?
Öldürmese bile süründürür.
O kadar yani.
O kadar. Şu an siyasetçileri de hedef alır. Alan büyüler var. Özellikle siyasetçilerin ne kadar genç olsalar bile belli bir süre sonra durup dururken hastalanmaları, konuşamamaları, işte yönetim anlayışından uzaklaşmaları, hani bocalamaları, büyü etkisi.
Büyü etkisi mi diyorsunuz? Öyle mi?
Kesinlikle siyasetçileri hedef alırlar. Ama bu şu demek değil, hani büyüden korkun seyircilerimiz, hani büyüden korkup da işte büyü var, işte ne yapacağız değil. Nasıl tedbir alacağız? Büyü var. Tüm dinlerde de delili var. Yani yaşadıklarımızda da var. Eski Türklerde şamanizmden bu yana, yani İran'da da Zerdüştlükten bu yana alınan tedbirler var. Eski Mezopotamya'da da. Yani nasıl tedbir alırız? Bu önemli. Büyü var, özellikle Vatikan'ın papaz büyüsü, kara büyü dediği.
Evet ya.
Ve
Böyle domuz yağı kullanmaları bilmem ne gibi böyle garip garip şey.
bu Anadolu'da eski Hitit günlerinden kalan sabun büyüleri, bunlar tehlikelidir. Ama önemli olan nasıl korunacağız? Bu önemli.
Bertaraf edebiliyor ama değil mi? Yani bu büyülerden kurtulunabiliyor.
Bazı büyülerden kurtulamıyorsunuz. O yüzden her gün kendinizi dengelemeniz şart.
Yani
Enerji şart.
enerji şart, evet.
Evet, enerji şart, ilham şart, yüce Yaradan'la beraber olmak şart. Hatta ben seyircilerimize şöyle diyeyim. Çocuklara yıldız ilmini, yıldız bilimini küçük yaşta versinler. Eve bir teleskop alsınlar. Yıldızları izlesinler. Evin bir köşesine, çatısı olur, balkonu olur. Yani bir teleskopla düşünmeyi öğretsinler.
Evet.
Yani yıldızları düşündürsünler, ayın duruşunu, yıldızların duruşunu, her bir şeyi gözlemlesinler. Bütün bilgi onlarda diyebilirim.
Bir de tabii ben şeye de inanırım. Mesela kelimelerin de çok önemli gücü vardır. O kelimelerin belli ritüellerde tekrarları vardır ki dinlerin de bu anlamda önemi var. Yani mesela işte Arapça, neden Kur'an-ı Kerim Arapça meselesinin altına yatan bu. İşte dua biliyorsan dua okuyacaksın o zaman.
Söyledim, kumu hareketlendiren sözleri söyledim.
Değil mi?
Evet, sözlerdir harekete geçiren.
Evet. O zaman şey diyebilir miyiz? Ya biliyorsanız dua da mutlaka okuyun ki bunlardan bertaraf olun da desek.
Tabii ki, tabii ki bunları zaten anlatacağım.
Bu da önemli bir şey yani. Hı-hı.
Nasıl büyüden korunuruz? Asıl önemli olan bu.
Burada şunu hatırlatmakta fayda var sevgili seyirciler. Biz konuları şu anda, ki programın adı zaten Yüzeyden Derine.
Evet.
Biz şimdi yüzeyden bu konulara giriyoruz ki ilerleyen bölümlerde bu bahsettiğimiz konuların derinliklerine girdiğimizde inanılmaz şeyler duyacaksınız.
Bize abone olmayı unutmayın bu arada tabii.
Muhakkak.
Abone olursanız, bizi daha yakından takip ederseniz bu derinden bahsedeceğimiz konulara inanılmaz hakim olacaksınız ve kulaklarınızda inanamayacaksınız duyacağınız şeylerde. Bu kadar iddialı konuşuyorum.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet.
Bahar Sultan.
Muhakkak öyle.
Peki. Şimdi tehlikeli büyülerden bahsetmişken geçmişte bu tehlikeli büyüler çok daha etkiliydi. Günümüzde böyle bir durum yok gibi falan cümleleri kurmak yanlış olur bence. Her dönemde var bu.
Kişi aniden zirvedeyken birden başına bir hal gelir.
Evet.
Birden. Yani ya para sıkıntısı çekmeye başlar ya hastalanır veya birden dengesizleşir. Bu tür şeyler büyülerin etkisidir. Yani kesinlikle durup dururken yüce yaradan sizin kaderinize işte birden ters dönsün diye bir şey yazdırmaz. Böyle bir şey olmaz.
Olmaz.
Kader de değişen bir şeydir zaten dualarla. Önemli olan dua.
Evet. Anladım.
Dua ve kendimizi koruma.
Dua ve kendimizi korumak.
Evet, aynı şekilde.
Şimdi bu bölümün sonunda çok merak ettiğim bir şey var. Bununla kapatalım aslında bu bölümü de.
Evet.
Büyü yapan, büyü yaptıran konusuna da girip onunla konuyu kapatırsak evet.
Ona değineceğim.
Yani büyü yaptıran bu olaydan ne kadar
Önce şunu söyleyeyim. 3 büyü tehlikelidir. Ona ben bir gireyim önce.
evet.
Sabun büyüsü. Sabun eriyene kadar hükmünü sürdürür. Bunu toprağın altına koyarlar. Eğer sizin auranız zayıfsa Bekir Bey, eğer sizin çeperiniz zayıfsa ve o gün moraliniz bozuksa, o yüzden peygamberler sakindir. O yüzden hani şeyhler, bazı din alimleri sakindir. Siz ne kadar kızgınsanız, o gün alevlendiyseniz, ne kadar kötü düşüncelere hakimseniz büyü gelir sizi bulur.
İkincisi
İkincisi kara büyü. Kara büyü özellikle Vatikan'ın.
büyüsü.
Vatikan'ın papaz büyüsü.
Üçüncüsü
Papaz büyüsü özellikle şu anda maalesef ki maalesef Anadolu'da artık Türkiye'de peynir ekmek gibi yapılıp satılan bir şey.
çok hayatımızda. Onları bir sonraki bölümlerde geniş geniş bahsederiz. Peki üçüncü?
Evet, tabii ki. Üçüncüyü söyledim, evet, sanırım. Papaz büyüsü.
Ha evet, söylemiştim.
Evet, kara büyü ve sabun büyüsü.
Doğru. Sabun büyüsü. Okey.
Evet.
Efendim bu bölümün sonunda çok önemli bir şey söyledi sevgili Bahar Sultan. Dedi ki üç büyü çok tehlikeli.
Evet. Çok tehlikeli.
O yüzden de sakin olmak lazım.
Ve bu arada söyleyeyim, yapan ve yaptıran çok büyük vebali var.
Günah var.
Yani günahı kul hakkı.
Kul hakkı var.
Evet, kendini kurtaramaz yani.
Aynen öyle. Evet, bir sonraki programda çok önemli bir konu ama konuyu açıklamayacağım. Bir sonraki programda çok önemli bir konuyla karşınızda olacağız.
Muhakkak.
Bize abone olmayı unutmayın. Son bu bölüme kapak olsun bir cümle alacağım sizden.
Bizi dinlemeye devam etsinler. İleride bomba haberlerim var, bomba bilgilerim var. Bana da dua etsinler.
Evet. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.